Merhabalar, bu videoda Arapça bir dersinin altıncı bölümü olan Arapçada işaret sıfatları konusuyla ilgili çıkmış bazı sınav sorularını inceleyeceğiz. Birlikte bakalım. İlk sorumuz Nazartu ile boşluk et-tabibeti. Nazartu baktım ile e a yani birine, et-tabibe kadın doktora baktım. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerde hangisi doğru şekilde tamamlar? Burada et-tabibe, buradaki boşluğu tamamlamamız için ondan sonra gelen kelimeyi incelememiz gerekiyor. Et-tabibeti tekil ve müennes bir kelime olduğu için ondan önce gelecek olan e, kelime veya sıfat, işaret sıfatı tekil ve müennes olması gerekiyor. Yani tekil ve müennes için kullanılıyor olması gerekiyor. Ona göre soru, şıkları inceleyelim. Adana hateyni, hateyni ikil için kullanılıyor. O yüzden Adana'yı eliyoruz. Bursa hâze, hâze tekil ve muzekker için kullanıldığı için onu da eliyoruz. Çünkü yukarıdaki boşluktan sonra gelen kelime tekil ve müennestir. Ceyhan hâzeyni, hâzeyni ikil muzekker için kullanılıyor. O yüzden onu da eliyoruz. Denizli haulâi, haulâi çoğul için kullanılıyor. Fakat yukarıda boşluktan sonra gelen kelime tekil ve müennes olduğu için zaten Denizli'yi eliyoruz. Hâzihi, hâzihi bu demek tekil ve müennes için kullanılan bir işaret sıfatıdır. Doğru cevap Edirne. Nazartu ile hâzihi tabibeti. Yani bu doktora, yani bu kadın doktora baktım. Doğru cevap Edirne. Diğer sorumuza bakalım. Boşluk hâzihil hakibetu leki. Hâzihil hakibetu leki. Yani bu çanta senin. Leki senin yani ama bir kadının demek istiyoruz. Çünkü leki eğer erkek olsaydı leke olurdu. Naam, evet. Hâzihil hakibe li. Evet, bu çanta benimdir. Yukarıdaki diyalogda boş bırakılan yeri aşağıdaki soru edatlarından hangisi doğru şekilde tamamlar? Cevap naam'la başladığı için yani aslında o çanta onun olup olmadığını soruyor. Adana limâze, limâze neden? O yüzden eliyoruz. Bursa eyne, nerede? O da olmaz. Kem, ne kadar?
Veya kaç? Yani sayı sorduğu için zaten Ceyhan'da olmaz. Hel, hel, mi, nokta nokta mi, nokta nokta mı olabilir. Edirne men, men kim demek. O yüzden Edirne'yi de eliyoruz. Burada doğru cevap Denizli. Hel hâzihil hakibetu leki? Yani bu çanta senin mi? Naam hâzihil hakibe li. Evet, bu çanta benimdir. Doğru cevap Denizli. Diğer sorumuza bakalım. Hatani boşluk lil atfali. Hatani ikil bir şeyden bahsediyoruz. Ve burada hatani olduğuna göre yani aslında muennesi ifade ediyor. İkil muennes. Lil atfali. Bu ikisi, bu nokta nokta ikisi çocuklar içindir. Lil atfali. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yer için uygun seçenek aşağıdakilerden hangisidir? Haten ikil ve muennes olduğu için ondan sonra yani boşluğa gelecek olan kelimenin de ikil ve muennes olması gerekiyor. Ona göre şıkları inceleyelim. Adana el kıssatani. El kıssatani yani iki hikaye. İnceleyelim. Evet, ikil çünkü sonu elif nun ve muennes. Adana olabilir. Bursa'yı inceleyelim. El kitabani. El kitabani de iki fakat muzekker. Eğer burada haten yerine hazani olsaydı kitaben olurdu. Fakat haten olduğu için ondan sonra müennes gelmesi gerekiyor. Bursa'yı eliyoruz. El kitabu kitap tekil ve muzekker bir kelime. Eğer el kitap olsaydı zaten hâze gelirdi. O yüzden Ceyhan'ı eliyoruz. El kıssati, el kıssa yani hikaye. Bu da tekil ve muennes. Fakat burada hatani ikil ve muennes için kullanıldığı için zaten Denizli olmaz. Çünkü ikil ve muennes kelime gelmesi gerekiyor ondan sonra. El kısasu yani hikayeler çoğuldur. O yüzden zaten Edirne'yi direkt, direkt eliyoruz. Doğru cevap Adana. Hatanil kıssatani lil atfal yani bu iki hikaye çocuklar içindir. Doğru cevap Adana. Diğer sorumuza bakalım. Derestu fil beyti boşluk ed-derseyni. Evde nokta nokta iki derse çalıştım. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yer için uygun işaret sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? Burada yine boşluğu doldurmak için, yani uygun işaret sıfatıyla doldurmak için ondan sonra gelen kelimeyi incelememiz lazım. Ed-derseyni, ed-ders kelimesi birincisi muzekkerdir.
İkincisi ed-derseyn, bakın sonu yenunla bittiği için ve yenun üstü sukun yani cezimle, cezimli olduğu için ikildir. Ed-derseyn ve yine yenunla bittiği için onun aslında mansup veya mecrur olduğunu görüyoruz. Yani ondan önce gelecek olan işaret sıfatı muzekker, ikil ve mansup olması gerekiyor. Ona göre şıklara bakalım. Adana hateyni, hateyni yani ikisi, iki şeyden bahsediyoruz. İki şeye işaret ediyoruz. Fakat ikil ama ve müennes olduğu için zaten Adana olmaz. Bursa hazeyni, yine iki şeye işaret ediyoruz. İkil, muzekker ve bakın sonu yenunle bittiği için mansub veya mecrurdur. Bursa olabilir. Ceyhan'a bakalım. Hâze yani bu tek bir şeye işaret ederken kullanıyoruz. Tekil olacak ve muzekker olması gerekiyor. Ondan sonra gelen kelime, o yüzden Ceyhan'ı eliyoruz. Hâzihi yine bu fakat tekil müennes için kullanılıyor. Yani ondan sonra gelecek olan kelimenin tekil ve müennes olması gerekiyor. O yüzden Denizli'yi de eliyoruz. Haulâi, haulâ çoğul olduğu için zaten direkt eliyoruz. Burada doğru cevap Bursa. Derestu fil beyti hâzeyni ders, derseyn, yani evde bu iki derse çalıştım. Doğru cevap Bursa. Son sorumuza bakalım. Boşluk seyyareti, yani arabam, nokta nokta arabam cümlesindeki boşluğu en uygun şekilde tamamlayan işaret sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? Yine buradaki boşluğu doldurmak için ondan sonra gelen kelimeyi incelememiz gerekiyor. Seyyareti. Seyyare kelimesi tekil ve müennes bir kelimedir. Sonunda Y gelince yani benim arabam anlamını katıyoruz. Yani ondan önce gelecek olan işaret sıfatı ne olması gerekiyor? Tekil ve müennes için kullanılıyor olması gerekiyor. Şıklara bakalım. Adana hâzihi yani bu tekil, evet, hâzihi ne demiştik? Müennes için kullanılıyor. Adana olabilir. Bursa'ya bakalım. Hatani, hatani müennes için kullanılıyor fakat ikil. O yüzden eliyoruz. Ceyhan zâlike, zâlike uzaktakine işaret ederken kullanıyoruz ve yine tekil. Aynı zamanda muzekker için kullanılıyor.
Denizli haule, haule çoğul için kullanılıyor ve sadece insanlar için kullandığımız için zaten Denizli'yi eliyoruz. Hâze, hâze tekil için kullanıyoruz. Fakat muzekker. Seyyara kelimesi müennes olduğu için, müennes ve tekil olduğu için burada doğru cevap Adana. Hâzihi seyyareti, yani bu benim arabamdır. Doğru cevap Adana. Evet, bölümümüzün sonuna geldik. Hepinize başarılar diliyorum.